Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Muammer. Bugün Minecraft oynayacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Kankalı Survival 3. bölümdeyiz. Gene yalnızım. Seyirci falan yok ki. Tek başımayım gene. Ne oynuyoruz bakalım bir. Kolay da. Şimdi en son madene falan inmiştik. Demir pişirecektik. Demirlerim nerede? Demirler yok. Arkadaşlar demir kaydetmemiş. Videoyu ben game mode'dan alıp video başlatırım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Demirleri aldım game mode'dan. Biraz oyun kasıyor orada bir nedense. Pişiyor demirler. Neyse onları koyayım ben çoğunu. Ne yapalım, ne yapalım biz de. Biz de ne yapalım? Şimdi ne yapabiliriz? Biraz tel yemek toplayak. Bakalım. Donmuş bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada da yok. Seyit en son tüm her şeyi yağmaladığı için bir şey bırakmamıştır. Bu ne lan? Arkadaşlar bunu ben koymadım. Yemin ederim ben koymadım. Yemin ettim yani. Ben koymadım tabii ki de yani. Onu kim koydu bilmiyorum. Neyse biz o köylü dayının yanına çıkalım bir. Ben onu aşağı atmak istiyorum. Nerede o? Öldü mü lan? Yaşıyor. Bunu da batak. Neyse. Aşağı inek. Şuradaki topladıkları alak. Bu evi galiba aynen Seyit Ali biraz tamamlamıştı evi en son. 2 dakika olmuş şu anda. Başka oyunlar da çekeceğim. Hangi oyunları çeksem de düşünüyorum ki benim kardeşim de var Batuhan adlı. Onun tabii biraz problem var. O yüzden Minecraft yok onda. Yükler de yüklemek istemiyor. Minecraft pek oynamayı sevmiyor. Seviyor da yani. Bir süre sonra sıkılıyor o yüzden yani.
İşte çıkan köylü şerefsiz. Köy kitapları. Bu arada o kitaplar da seyircinin kitaplarıydı. Neyse boş verin, anlamaz. Kendisi yaptı. Geçecek akamışından. Yemek masamız var. Yaptım en son hatırlarsanız ev düzenlemiştik. 18 tane demirimiz oldu. Tarla hiç düzgün bulamadım. Şimdi tarlalara bakayım bir de. ST'de biraz sonra yatak yaparız. Ama gerçi kendisi gelince yapar ya, boş ver. Şunları alak ya. Zaten burada yani boş boşuna. Şu oyunlar da var. Köyde ne kadar fakir bir köy ya. Ne kadar çok fakir bir köyümüz var ya. Arkadaşlar biraz önce ben kömür koyduğum için o kömürleri oraya attım. O yüzden oradalar. Geçecek hemen eve. Bir avuç. Neyse yiyor şunları biraz. Tamamdır. 4 dakika oldu. Şimdi arkadaşlar bakak. 3 demir daha dolmuş. 21 demir. Arkadaşlar burada Sky'nin GTA 5 Franklin. Franklin Sky'ını. Hem de kanalımın fotoğrafı da Franklin'in. Onun Mobizen şu kamera işaretinden çektim. Neyse. Biraz yün toplayak. Şey yaparız, halı falan yaparız. Al. Şuradaki koyunun içinde alak. Kaç oldu? 4 tane. İyi. Ha bir daha olmuş bununki. Falan. 7. Kaç oldu? 10. Büyüsün diye bekliyorum da yani büyümeyecek herhalde. Neyse 10 tane yün. İyi, eve bırakak.
6 dakika oldu. Şunları da koyak. Şunlar kalsın. Belki yanıma birileri gelir. Neyse ya, biz Seyit'in bir yatak yapak. Arkadaşlarım da gelebilir. Başka örneğin falan öyle Berk arkadaşlarım var, onlar da gelir. Seyit'in evi. Şuraya yatağına koyak. Kapısı en son kırmıştım ben. Kapı da yapak ona. Seyit, umarım bu videoyu izlersin. Sana yaptıklarımı görüyorsun. Görürsen yorumlara şey yap. Teşekkür ederim yaz bari. Yani. Şuraya da yazak. İşte yazak onu koyak. Tabelayla da yazak şuraya Seyit'in evi diye, Muammer'in evi diye. Şu makasımızı koyak. Şöyle biraz odun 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 bayağı balak. 16 tane. Ay özür dilerim. Gece mi oluyor? Yok daha değil. Sınav var benim evimde. Şunları koyak. Kaç dakika oldu? 8. Daha var. Bu 10 olsun, video bitiririm. Neyse. Abi lan köylü. Yemek sandığı yapayım ya, dur. Yemek sandığı yapacağım. Hı. Yemekleri şöyle alalım. Şu başka bir yemek var mı? Yok. Tamam. Şöyle yemekleri koyak. Yalnız bu köyde hiç ben patates görmedim. Herhalde yok. Veya Seyiteli aldı. Bir dakika. Bu ne? Havuç, hep havuç lan. Bu ne ya? Hı. Ne? Tohum yok mu bunun? Hiç anlamadım gitti. Hı. Şuraya koyabilirsin. Kaç dakika oldu lan? 9. 9 9.
Bu ne ya? Ya malımı sevgili ya. Para yemiyor Mat. Ha, başım. Pezevenk kaldı. Lan? Ne oluyor? Lan? Aha. Aferin lan, ek ek. Lan. Akşam oluyor arkadaşlar. Evimize gidiyoruz. Neredeyse bir sürü havuç falan aldık. Şunları yerleştirek. Neyse yatalım. Ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Çekmemi istediğiniz oyun olursa yorumlara yazınız. Hadi bay bay.